Düzce'de hava sıcaklığı otuz iki dereceye kadar çıktı. Nem oranının ise yüzde elli seviyelere gelmesiyle birlikte hissedilen sıcaklığın kırk dereceye çıktığı şehirde çocuklar sıcaktan bunalınca soluğu Uğur suyunda aldı. Çakır Hacı İbrahim köyünde dereye giren çocuklar doyasıya eğlendi.
Ay çok. Ne oldu oğlum? Ay, ne oldu mal? Böyle böyle düşen Ee yani. E yanmadım.
Başla.
Üç, iki, bir, başla.
Yanlış.
Bitti.
Atıyorum geriye. Bir, iki, üç.
Çok basit bu arada. Hakaret mi sanıyorsun? Siz gidecekseniz gidin oğlum. Bizde bisiklet var.
Onu değil de sarmadı ha. Geliyor musun bekle.